Selam, kolay gelsin ustacığım.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Hoş bulduk abim benim. Biz fidan almaya geldik bugün. Ondan sonra kısmet senle tanıştık.
Evet doğru. Aşağıda değil mi biraz önce?
Evet, aynen öyle.
Doğru, doğru.
Şimdi Ödemiş köftesi yiyeceğiz abi biz.
Ödemiş köftesi.
Neresi burası? Bir söyle bakalım bize abicim be.
Ödemiş Bademli Mahallesi. Daha önce Bademli nahiyesiydik. Şimdi mahalle olduk. Büyükşehir yasasından dolayı.
Evet. Peki.
Bademli Mahallesi'nde Ali Usta, Gülşen Usta.
Ali Usta, Gülşen Usta. Çok memnun oldum.
Evet. Tamam, biz de memnun olduk.
Ödemiş köftesi.
Hoş geldin. 1977'de çıraklığa başladım.
Evet.
Aşağı yukarı 2001'e kadar Ödemiş devam ettim. 9 yıl sağlık sorunlarımdan bıraktım, ara verdim. Ama yine müşterilerim ısrarı dayanamadı ısrarlarına. Yine başladım.
İyi yapmışsın bence.
Yine bana şimdi Ödemiş'in köftenin özelliği nasıl söyleyeyim? Şu biberler, şu tereyağın soslanması, içinin baharatlarının güzel bol miktarda katılması.
İşini bir de düzgün yapılması herhalde, değil mi?
Ya muhakkak. Bak bizim et burada kesiliyor karşıda.
Et karşıdan mı geliyor hemen?
Evet, karşıda bizim.
Et karşıdan.
Önce bu arabanın içinden sonra şunun adını görünecek burada. Kasap.
Eskiden kasabın önüne bağlarlarmış.
Evet evet yine geliyor burada. Şu arabanın içi gelir. Bademli'de yediğimiz doğaldır. Gerçek söyleyeyim. Alo, hoş geldin. Nerede?
Düğünlerde gidiyorsun, yemek köfte yapıyorsun yani.
Evet, düğünlerde. Bakın şunlar hep düğünlerde çekilir. Evet.
Oo.
Düğünlerde ızgaralar. Bak kaç tane ızgara.
Bizim köfteler atılıyor mu şimdi? Ama hakikaten çok güzel. Ali Ustam, bir şey soracağım. Sen şimdi maşallah yapıyorsun bu işi. Peki senden sonra bu işi yürütecek kimse var mı?
Vallahi şu anda yok. Şu anda yok, evet.
Yapma ya. Yani şey, Allah ömür versin elbette.
Oğlum eczacı, kızım turizmci, otelci. Valla torun var 4 yaşında. Belki onu yetiştirebilirsem onu yetiştireceğiz.
Bence öğret gene. Ya insan, adam yetiştirdiysen güzel.
Hep 5 yıldızlı otellerde hepsi de. Hep 5 yıldızlı otelde atıyorlar, çıkmıyorlar orada. Şimdi
Oh maşallah.
bunları kendimiz yıkayıp kuru diyoruz gölgede ama.
Kekikleri.
Kekikleri gölgede, güzel yerde, öyle yol kenarlarını falan bazı şey kuru diyorlar. Hani domatestir, şudur budur biliyorsun.
Anladım, anladım, anladım.
Öyle değil, kendimiz gölgede kurutuyoruz mis gibi. En büyük baharatımız o. Şimdi hayvan şunu söyleyeyim. Gezen hayvan bulmak çok zor.
Zor.
Hep yani şeyde yapıyoruz. Yani dersek ki gezen hayvan yalan söyleriz. Bizim buralarda besi, hep besi. Çünkü şey daha yok. Yani bizim meramız yok. Boş kuzu koyun daha yok. Devamlı. Şimdi bazı diyor arkadaşlar ya işte doğal geziyor. Biraz ağırdan alıyor. Güzel çekesin diye.
Oh, köftelerimiz hazır.
Acı biber koyalım.
O kuru biberlerden koy.
Kendi tarlamdan yetiştirmiş oldum bunları. Bunlar gerçek söylüyorum.
Ellerin dert görmesin.
Acı yalnız bunlar çok acı. Domates ve biber üzerinde. Şu anda soğan.
Ali Ustacığım teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Elleriniz dert görmesin. Sağ olun.
Allah razı olsun. Buyurun.
Alıyoruz paketlerimizi.
Afiyet bal şeker olsun.
Haydi hoşça kalın.
Afiyet bal şeker olsun.
Ve finali tabii ki nerede yapıyoruz? Arabanın kaputunda. Afiyet olsun.